Merhaba arkadaşlar. Şimdi Lina ve Ece merakla bekliyorlar. Şu kutunun içinde bir kargo siparişi vermiştim ben. İçinden ne çıkacak diye merak ediyorlar. Şimdi ben açacağım içini. Merak ediyor musunuz bunun içinde ne var?
Evet.
Evet, öncelikle bunu göstermeden önce ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, kalp atmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar şimdi açıyorum. Açıyorum, açıyorum. İşte burada.
Ha, benim o.
<laughs> İkinizi aldım. Bakalım içinde neler var.
Ya.
Bir açalım. Bir açalım. Otur bir yerine.
Ben yapamam, alamam çünkü
Tırnağın parmağını kesmiş Ece, o yüzden. Getir bir yengecim, bakabilir miyim? Ha, getir bir.
o benim.
Getir. Tamam, bir dakika.
Benim senin. O benim.
İkinizin.
O benim.
Kavga etmeyin. Bir dakika, içinden ne çıkmış?
Ama benim evimde kalacak. Senin O benim değil.
Bir dakika. Bir dakika. Çıkartın şunları.
O benim evim.
Bir dakika. Toka göndermişler bir tane de hediye olarak. Aa, çok tatlı.
Bu benim o.
Ver bakayım Lina.
Tırnak setini ben alayım.
Tamam, tırnak seti arkadaşlar. Hediye tırnak seti almıştım ben Ece'ye.
Anne.
Bugün Lina da üzerine geldi. Denk geldi. Bak bir dakika ya.
Anne çekiyor elimden.
Allah Allah.
Ama elimden çekiyor.
Bakın arkadaşlar, Barbie tırnak seti. Ece, kavga yok. Aç bakalım.
Ya anne ama ben bakmaya geliyorum, Lina elimden çekiyor.
Ama bir dakika, kavga etmeyin dedim size. Beraber bakın.
Bakıyorum.
Beraber açın bakın.
Dur Ece açalım be.
Açın bakalım bir.
Benim ama.
Kavga et.
O benim.
Ya kızım.
O benim sadece.
İkinizin dedi. <laughs> Tamam.
Anne bak. Benim diyorum, paylaşacağım diyorum.
Tamam.
Anlamıyor ya.
Tamam, ver bakayım yengecim, ver bakalım bir bakalım. İçinde kaç tane var? Önce bir bakalım. Bir tane miymiş ya bunun içinde?
Bir tane mi?
Birer tane mi varmış? Nasıl bir şeymiş bu?
Hı.
Dur bir bakalım.
Anne.
Açalım bir önce. Şunu da bir yapışkanı.
Ay yapışkan.
Yapışkanı bu ha. Yapışkanı bu. Önce bu yapışkanları yapıştırıp.
Ver Ece bana. O senin değil. Ben bundan alacağım da bundan da bundan.
Ha, bir şey soracağım. Bu bir tane el için. Yani 5-10 tane parmak içinmiş bu. Ben bunun bu kadar az olduğunu bilmiyordum alırken arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Anne benim olsun.
Ya sen takacaksın ya sen takacaksın.
Benim olsun. Ben.
Ya ben ya.
O biti biti yapacağız.
<laughs> Tamam, şöyle yapalım o zaman. Bir dakika. Tamam. Senin 5 parmağına senin 5 parmağına takalım, olur mu?
Olur.
Tamam mı?
Olur.
Anlaştık mı?
Tamam. Buna tak, buna takma.
Senin, tamam, o senin elin yaralı.
Çünkü benim.
Senin bu eline takalım. Senin de bu eline takalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman açalım bunu. Arkadaşlar şimdi Lina'nın küçük parmağına taktık.
İkiniz
Bakın. <laughs> Çok güzel oldu.
çok güzel. Anne sıra bende.
Sıra Ece'de, buraya tırnakları yaydık. Şimdi Ece'ninkini takıyoruz. Arkadaşlar biz Lina ile Ece'nin tırnaklarını yaptık şu an. Ece şöyle tut. Bakın. Ece'nin sol eli, Lina'nın sağ elini yaptık. Ay çok güzel oldu kızlar.
Şimdi arkadaşlar sizi tırmalıyorum.
<laughs> <laughs> Uzat bakayım şu ellerini, bir de seninkine detaylı inceleyelim. Evet, çok güzel oldu tırnaklarınız. Diğer ellerinize de artık başka bir videoda çekeriz. Şu anlık videomuz bu kadardı.
Evet, çünkü kalmadı.
Kalan iki tırnağı da ben yapıştıracağım.
Kendin mi?
Evet.
Kendine mi?
Kendime yapıştıracağım.
Kendine mi?
<laughs>
Maalesef çocuklar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Maalesef bunları ben yaptım. Şuna bak.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şuna bakın, gökkuşağı.
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.